Merhaba arkadaşlar. Bu yanımdaki Kenan, hem de öyle bir Kenan ki yani bildiğiniz Kenan Kenan değil. Gördüğünüz gibi elime ne yaptı? Elimin ebesini anladınız siz. Her neyse. Kenan ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim de.
De.
Bunu şimdi herkes izleyecek. Bir şey söylemeyecek mi?
Söyleyebilirim ama daha sonra.
Ne?
İşim var da.
Şu anda Kenan saçını düzeltmekle meşgul. Tahmin edin niye? YouTube'da bütün kızlar onu beğensin diye. Tabii benim öyle bir şey hiç gerek yok. Utan.
Çünkü sensiz yok yok. Merhaba arkadaşlar, benim adım Kenan.
Şu anda
Ben çok iyi bir çocuk değilim aslında. İyiyim ama çocuğun futbol oynarken <laughs>
anlayabilirsiniz ne kadar iyi olduğunu böyle anlayabilirsiniz arkadaşlar.
çocuğun kolunu yanlışlıkla kırdığımı biliyorsunuz herhalde.
Evet, bir omuzda nasıl yanlışlıkla oluyorsa.
Futbol oynadık biz şimdi. Topu ondaydı, sürüyordu. Bir tane uzadım, öbür tarafa uçtu ve elini <laughs>
Öbür tarafı uçmadım. Altı üstü bir kaldırıma uçtum canım.
kaldırıma uçtu. Elini kaldırıma vurdu.
Tam da böyle dengesizdim. Öyle bir zamanda denk geldi ki.
<laughs> Ve eli kırıldı. Şu an bir ay falan olmuştur herhalde.
Öyle bir diyor ki yani böyle hiçbir şey olmamış gibi. Hala kırıldı. Oğlum bu var ya, sende olsa şu anda donunu bile indiremezdim.
Ya be, sus be, canlı yayındayız.
Ya sen. Canlı yayın değiliz ki mal.
YouTube. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, hadi bay bay.
Hayır. Bekleyin 5 dakika daha. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bye. Goodbye.
Goodbye.
Nasılsınız arkadaşlar? Hadi bye.
Bye, senin nasılsın da hadi bay bay arkadaşlar.
<laughs> See you later.
Hadi see you.
See you tomorrow. Yarın bekliyorum.